Teşekkür ederim.
Ne içersiniz efendim?
Ben bir filtre kahve alayım. Sade olsun lütfen. Macit.
Merhaba. Telefonlarımı açmıyorsun. Ben de buraya gelmekten başka çare bulamadım. Seray. Seray, ben seni hiç aldatmadım.
Kendi salonumuzda can düşmanımla öpüşmenin dışında değil mi?
Ben onu öpmedim Seray. Bana tuzak kurdu.
Vallahi tuzağa düşmekten gayet memnun görünüyordu.
Tamam. Pekala. Bana inanmanı beklemiyorum. Ama gerçek er ya da geç ortaya çıkacak. Bak, bak ben bunları konuşmaya gelmedim buraya, tamam mı? Bana kızgın olduğun için alıştığın hayattan, evinden kopmanı istemiyorum, tamam mı? Bu iş düzelene kadar ben ayrılacağım evden, tamam mı? Sen lütfen evine dön. Lütfen.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.